Allah'ım çok uçurumuz, çok dar.
Geri gidemiyor musun geri?
Ben böyle bir heyecanı ömrüm boyunca hiçbir zaman yaşamadım ya.
Çok güzel. Alabilecek misin?
Bayağı faydası oldu ya çorbanın.
Hem yayla yoğurduyla olmuş
Eyvallah.
Bu yol Koçdüzü'nden Huser'e giden yol. Normalde Ayder'den Huser'e giden yol bu kadar kötü değil sanırım. Orası kullanılıyor çünkü. Biz ama Koçdüzü'nden gittiğimiz için burası daha kısa diye burayı tercih ettik. De bakalım yolu devam edebilecek miyiz? Geri mi dönmek zorunda kalacağız bilmiyorum.
Yani geri dönmek zorunda kalsak da nasıl döneceğiz onu da bilmiyorum. Allah'ım çok uçurumuz, çok dar.
İstediğin zaman geri döneriz bak. Şu an şoför sensin. Sen daha iyi hissediyorsundur yolu.
Biraz önce çok kötüydü. Şu an biraz daha iyi ama yanımızda hep uçurum. Vallahi açıkçası korkuyorum ama bak görüyor musun çamuru?
Evet.
Şu çok büyük risk işte. Allah şu an kayıyorum.
Ay ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok.
İstediğin zaman ben de kullanabilirim. Geri gidemiyor musun geri?
Deneyeceğim de zor vallahi.
Bak düz bir şekilde geri gidebilirsen sonra bu taraftan gel. Bu tarafa gel.
Daha dur bakayım orada neler var başımıza gelecek.
Soldan git.
Ağzım dilim kurudu ya.
Sola. İyice sola git. Su vereyim mi? Şurada bir dur, su iç istersen.
Yok yok. Şimdi değil.
Yuppi!
Aklımızdan şüphe ediyorum bazen.
Geldik mi Huser'e?
<laughs> Çok şükür. <laughs> Ben böyle bir heyecanı ömrüm boyunca hiçbir zaman yaşamadım ya. Vallahi bu kadar da fazla bence.
Bu kadarını ben de yaşamadım.
Hele o arabanın arkasının kaydığı o uçurumun orada daha unutamam ben onu.
Keşke insan gibi normal bir rota yapsaydık.
Evet. Maalesef yapmadık. Rastgele geziyoruz. Hadi gidelim de şurada kafeye çıkmış.
Manzara kapalı, kafede.
O değil de konuşurken tükürdüm, gördün mü?
<laughs> Görmedim.
<laughs> Açıkmış burası. Bir şeyler içelim sıcak.
Aynen, bir şeyler içelim bence de. Yemek yemek istiyorsan sana yemek de ısmarlarım. O kadar şoförlük yaptın.
Belki burada kalırız, belli olmaz. Yol durumuna göre bakarız.
Hava açılacaksa kalalım, yarın manzaraya bir bakalım.
Tamam.
Haydi.
Ne bileyim tatlısı eskiden be.
O kadar da şey yenmez ya.
Muhallebi diye.
Tutuyorum.
Çok güzel.
Yavaş.
Peynir koyduk, su koyduk.
Sen de sev sevilme.
Alabilecek misin?
Güneş kremini bulamadık değil mi?
Ya hiç hatırlamıyorum nereye koyduğumu. Tamam hadi gidelim.
Şuradan diyor.
İneğin yanından geçelim, ne olacak ki?
Bilmem ters bir inekse. Buradan direkt çıkalım ya.
Orası bataklık.
Orada öyle. Gel.
Patika var mı orada? Yok mu?
Kısaltacağız diye yolu uzattık sanırım ya.
Muhtemelen. Ah. Oh. Oh.
İyi olur.
Güneş de çok sert.
Yanmışım ha. Kollarım yanmış. Güneş yakınca böyle şey olur ya. Patlak patlak olur ya. Şu kolumu indireyim bari ya. Hadi az daha yürüyelim. Şu sırtı geçelim de.
Tamam. Bakalım o sırtı geçene kadar kaç defa duracağız.
Sanırım bayağı gelmiş oluyoruz ya. Ama
Bayağı geldik. Ama daha çok yolumuz var. Yanlışlıkla uzun yoldan gelmişiz sanırım.
şuradan şöyle.
Şöyle mi direkt, şöyle mi?
Evet. Sağdan. Sağdan. Çaprazlı. Bak aşkım, burası patika. Korkmana gerek yok.
Umarım aşağı kadar iniyordur. O birkaç tane düşme tehlikesinden sonra çok korktum çünkü.
Bak böyle geliyor.
Karşıdaki çukur göl değilse şuradan kendimi aşağı salarım ta Avusor Yaylası'na kadar. Benim kondisyonsuz bedenim.
Normalde ben şu tepeden gitmeyi düşünüyordum ama. <laughs>
Aynen, sen şey yap, zirve yap, ben buradan <laughs> devam edeyim.
Şöyle. Çok derin değil herhalde ha bu.
Buralar değil ama içeriği bilmiyorum. Ha, buradan geçemeyiz.
Hangisinden yiyorsun?
Lif lif. Aynen ondan istiyorum.
Ben bir tane bundan yiyeceğim.
Çakma tutabilir misin?
Hı hı.
Şunu tutar mısın?
Kapatsana. Kaşığı alabilir miyim?
Al. Bayağı faydası oluyor ya çorbanın. Ben çok ısındım şu an.
İyice ısınıyor ben de.